Herkese merhaba. Ah Veganlar Yiyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün KOCAMGİL'in doğum günü pastasını yapacağız. Aşağıya daha önce yaptığım 3 adet, 3 mü yaptım ya? 1, 2, bu üçüncü olacak galiba. Bu üçüncü. İkisini de koyarım. Diğer yaptığımız pastaları da koyarım. Kocamın bana yaptığı pastayı da koyarım. Bir sürü 5-6 tane pasta deneyimimiz oldu. Onları da koyarım. Ama bugün ona çalışacağız ve malzemelerimin ne kadar az olduğunu daha yeni fark ettim. Yettirebilir miyiz bilmiyorum. Şöyle ölçüler belirledim. Umarım doğru düzgün becerebilirim. İlk defa deneyeceğim. Daha önce suyla yaptım, sodayla yaptım. Şimdi sütle deneyeceğim. Bitkisel sütle. En iyi kesilen soya sütü anladığım kadarıyla ama bende soya yok. Badem var. O yüzden bademle yapacağız. Önce sütlü kısmı halledelim. Çünkü sütlü kısmı halledersek süt biraz böyle kesilir ve biraz krema gibi. Ama böyle krema gibi olur. Sütü kesecek, kremamsı yapacak şeyimiz de sirkemiz. Elma sirkesi kullanacağım. Onu da açtım. Şimdi sizi yanıma alıp birazcık gramajlı yapacağız. Bence gerçekten her evde bu olması lazım. Çünkü özellikle yabancı tariflerde hep gram, mil bilmem ne ölçüsü var. Böyle bir şey alırsanız bence iyi olur. Dibime kadar aldım sizi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu arada tişörtüm de günün ve anlam önemi yerine KOCAMGİL Spor Bey'in suratına çok benzediği için giydim. Zaten bu onun da eskiden. Ben dedim ki oha bu sen değil misin? Niye kendini giyiyorsun? Bırak da ben seni giyeyim. Kıs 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 kıs. O kadar güzel ki gerçekten aynısı kendisinin. 225 gram süt gerekiyor. Of shit, biraz fazla oldu. 238. Ya bir kap. Gördüğünüz gibi bir kap süt. Bu 250 millik bir şey. İşte ben birazcık fazla koydum. Bunu koyuyorum. Bak fazlalığı da ne yaptım? Fazlalığı da döktüğüme göre bence gayet başarılı gidiyorum. Ay böyle önüm kirlensin istemem. 75 ml yağ koyacağız ama yağım da çok az. İnşallah yettireceğim. Yettireceğimi düşünüyorum. Hazır mıyız? Oo yetecek vallahi, bak 40 oldu. Vallahi ekonomik kızım ha diyeceğim de ekonomikle ne alakası var? Oo 71. Yaparsın, yaparsın. 70. Evet. 75. Ne yaptım? Bunu da sıfırlayacağım. Sıfırla sıfırla. Burada beyninizi hiç kullanmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi her şeyi sıfırlayarak 15 ml kadar sirke koyacağım. Gördüğünüz gibi 19 ml koydum. Şimdi bunları güzelce karıştırmam lazım. KOCAMGİL de bilmiyor şimdi ona pasta yapacağımı. Muhtemelen tahmin ediyordur çünkü 2 haftalık tanıdığımız bir arkadaşımıza bile doğum günü pastası yapmıştım ama o aşırı kolaydı. Onu da şöyle link olarak buraya ya da aşağıya koyarım. Aşırı kolay pasta diye. Hani bu biraz da emek istiyor. Hani kocam diye demiyorum, biraz emek veriyorum yani. Kendisi bunun farkına varsın. Bunu güzelce karıştıracağım ve biraz bekleyeceğim. Bu kesilsin diye.
Kesilsin derken biraz daha böyle krema gibi olacak. Sirke sütü yoğunlaştıracak. Çok kolay gördüğünüz gibi. Malzemeler de gayet basit. Bir tek süt hani artık çok pahalı ama onun da uygunu elbette ki var. 1,5 bardak un koyacağız. 1 buçuk. 1 kap şeker koyacağız. Ay, bir kap çok geldi gözüme. Ben şöyle koyacağım. Vanilin koyacağım. Kabartma tozu koymama gerek yok çünkü sirke ve karbonat, yani şu an karbonat koyacağım birazdan. Bir kaşık. Onunla etkileşime geçince zaten kabaracak. Karbonat koyalım. Şöyle gözümle bir tatlı kaşığı koyduğumu farz edelim. Bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi biraz bunun biraz daha yoğunlaşmasını bekleyeceğim. Yani bir 10 dakika bekleyeceğim. Şu an biraz yoğunlaşmış bu arada. 10 dakika sonra karıştıracağım. Daha böyle krema gibi olsun diye. Şimdi bekleme süresine girdik. Her şey burada kalsın ve 10 dakika sonra görüşürüz. Şimdi bu kekin arasına krema yapmamız gerekecek. Böyle tek başına sadece bir kek gibi olur. O yüzden ben avokadoyla hurmaları çektireceğim. Biraz kakaoyla. Belki arasına biraz da muz dizeceğim. O şekilde, çünkü muzu çok seviyor, kakaoyu çok seviyor ama kekin kendisi vanilyalı yapmak istiyorum. Çünkü bilmiyorum, daha çok seviyorum öyle. Yine kendi sevdiğini yapamazsın Nafia kocanın doğum gününde diğer pastalarında yaptığın gibi. Diyorum ki ne ceviz sevmiyor diyorum ama ben seviyorum deyip geçen havuçlu kek üfletmiştim ona. Ona ceviz falan koymuştum. Bu arada o tarif de enfeste. Mutlaka aşağıdaki tariflere göz atın. Ay taş gibi dolmuşlar. Bunların gerçekten biraz dinlenmesi gerekiyor. Bozulmuş bile olabilirler yani. Ama ne yapıyoruz? Mecbur yiyoruz. Bak, ölmüş bak. Kıtır taş gibi olmuş, taş. Bak. Böyle ayrılıyor bak. Çıtır çıtır. Baktık kendine gelmiyor. Başka bir tatlandırıcı kullanırız biz de. Ne yapalım yani. Kek kalıbımda cinnet geçirip çöpe atmıştım çünkü kelepçesi kırılmıştı ve ben onu kullanmaya devam etmiştim. Sonra bir baktım kek kalıbına koyduğum şey fırına doğru dökülüyor. Meğersem kırılmış. Sonra çok üzülüp çöpe atmıştım. Neyse, bunu tabii yapışmasın diye önce yağlayacağım azıcık. Sonra da her yerine böyle şey yapıştıracağım. Yağlı kağıt yapıştıracağım. Bitti bu arada ya. Ölçülerle mölçülerle. Kolaymış. Kenardan çizelim de her tarafını kullanalım.
Şimdi kenarlarını şöyle yapacağım. Uzun uzun kesiyorum. Biz oyalanırken 10 dakikada geçmiş bulundu. O yüzden artık sıvı ile katıyı karıştırıyoruz. Unutmayın, her zaman sıvı ile katıyı ayrı yapın. Ve sıvı ile katıyı buluşturmadan önce ikisini de çok iyi karıştırın. Çünkü bir araya geldiklerinde çok az karıştırmanız gerekiyor. Aksi takdirde sertleşir mi bir şey olur. O böyle yumuşacık süngerimsi yapıyı kaybediyor. O yüzden çok az karıştıracağız. Şimdi hep beraber karıştıralım. Az ama az. Ortaya açayım bari önce. Şöyle. Biraz daha yoğun bir süt oldu yani işin özü. Öf, tadı çok güzel olmuş ha. Evet. Kabımıza koyabiliriz. Dobi, Dobi, Dobi. Bu kadar tatlı olamazsın. Loki, Loki, Loki. Bu kadar tatlı olamazsın. Dobi. Dobi senin üstünü yerler miymiş? Senin üstünü yerler miymiş annem? Loki. Ne haber anneciğim? Şimdi önceden ısıtılmış fırında, 180 derece fırında pişene kadar tutacağım. 30-35 dakika sonra bakacağım, kontrol edeceğim kürdanla. Pişmişse alırım. Ortasına batırıp anlayacağım. Pişmemişse devam. 30 dakika sonra batırınca çubuğum şöyle odaklar ama odaklamıyor. Neyse, çubuğum tertemiz çıktı. O yüzden bu pişmiş. Keki güzelce hem yağlayıp hem kağıtla sardığım için piştikten sonra bile hemen çıkacağını düşünüyorum. Deneyelim mi? Neysel çalışıyorum şu an. Ne güzel çıkardım değil mi? Mükemmelim. Bak şimdi. İnat değil mi? İşte bu. Siz de yapın. Örnek olsun diyerekten. Bak. Bak. Hem daha hızlı soğur böyle. Kek kalıbım yok ama bununla da çok güzel kalıp gibi kullandım. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerine avokadolu, hurmalı, kakaolu sostan süreceğiz. Ve kekimiz hazır. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Çok güzel kokuyor. Şu kısımdan da ayırabildiklerimi ayıracağım gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde ayıkladım kabuklarından ama hala çok sert oldukları için avokado ile bunu çektirmeyeceğim. Bunları böyle küp küp doğrayıp üzerine böyle karamel parçası gibi bırakacağım. Agave şurubuyla, bu Amerika'dan gelmişti. Eşimin annesi getirdi. Onunla beraber tatlandırıp kakaoyla karıştırıp sos olarak yapacağım. Başlıyoruz.
Aa! Şansıma da çok iyi durumda. Yalnızım bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçinde kan revan kakao var. Çektirme işlemi kolaylaşsın diye bir damla süt koyacağım. Bir damla, bir damla. Şu kıvama bakar mısın? Az önce tattım da. Tam bir bak krema gibi ve tadını yani öyle avokado tadını öyle alınmıyor. Sanılanın aksine. Ve tadalım. Uf, çok güzel. Süsleyebiliriz. Şöyle koyacağım. Ben tabii biraz sabırsız davrandım. Azıcık avokadolarım tam şey olmamış. Siz daha sabırlı davranın, tamam mı? Gençler, yine efsaneler yarattık. Yine efsaneler yarattık. Yeşilleri görmeyin. Avokado yeşilleri. Gördüğünüz gibi başardık. Ya ben dayanamam, kocam biri geldiğinde bunu kafasında doğru tutarım. Ve derim ki kocacığım kocacığım gel bunu yiyelim. Bu anda baya bir avokado puding kaldı. Ben avokado kullanmak istemiyorum. Beni öyle şeyler dışında bana bir şey önerir misin dersen böyle hazır kremaları arkasındaki içeriklerini kontrol ederek içinde süt tozu vesaire yoksa, hayvansal bir gıda yoksa ki bunda yok. Buna bitkisel süt ilave edip çırpınca çok harika bir krema oluyor. Tavsiye ederim. Avokado tadını almıyorum falan dedim de aldım yani avokadonun tadını. Ama bence güzel. Ben avokadoyu çok severim. Bununla da deneyebilirsiniz. Bu da değişik bir yöntem. Bunu direkt yapıp yiyebilirsiniz bu arada. İçine muzla da çektirebilirsiniz. Belki muz avokado daha güzel olurdu. Keşke yarım muz yarım avokado yapsaydım. Olsun, deneme yanılma bunlar. Ben deniyorum. Siz de fikir sahibi oluyorsunuz. Dediğim gibi bununla da yapabilirsiniz. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi ertesi gün oldu sabah. Şimdi esas doğum günü günü şu anda. Ve ona sürpriz yapacağız. Belki yaptığımı anlamıştır, belki anlamamıştır bilmiyorum. Ama dün akşam sabrettim ve gerçek gününde üfletmeye karar verdim. Öyle içim içimi yedi acaba, şöyle diyesim geldi. Tatlı yemek ister misin? Çünkü sana özel bir tatlım var falan. Ama yapmadım. Bekledim. Şimdi o bebelerin patilerini yıkıyor. Ben de o sırada pastayı hazırlayacağım.
Yüreği aynı onun gibi deli siyah. Yüz yüze bakışalım. Hangimiz kapı cihan. Bugün senin doğum günün. Bugün senin doğum günün. İyi yaşa. Bugün alerjik bir sabah oldu. Bugün senin doğum günün. Sana pasta yaptım. Şimdi yan yana gelelim.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Hayır, hayır oğlum şimdi değil o bayramda.
Şansım benim. Dilek dile. Çok güzel olsun. Öncelikle belirtmek isterim ki.
Romantik bir müzik koyalım.
Aa, başım döndü. Ya bu pasta o bildiğimiz pasta değil, başka bir şekilde yaptım, sütlü. Yani değişik bir tarif denedim. Üstündeki de sos.
Gerçek mum değil aslında.
Bu mum değil, bu yenebiliyor. Aç ağzını falan değil.
Bu
Evet Secim, şimdi kendine bıçak al da kesip bakalım nasılmış içi. Yakından görelim. Aa, bilmiyor muydun gerçekten?
Hayır, hiç tahmin etmedim.
Gerçekten mi?
Bana dedim bu şeye geldi, galyana geldi bu doğum günü dedim.
Ha harbiden mi?
Evet.
Seyircim ya, 2 haftada tanıdığımız arkadaşımıza pasta yaptıktan sonra pasta yapmasa biraz ayıp olmaz mıydı?
Hiç aklıma bile gelmedi biliyor musun? Hiç ayıp olmazmış yani.
Ya ne kadar da için temiz. Benim mi içim fesat? Ay benim neden içim fesat olsun ben?
Sen beklerdin kendi.
Ben derdim.
<laughs> Neleri çekti bilmiyorum.
Boş ver. Senin canın sağ olsun. Bak. Şöyle bak.
Evet.
Şimdi ben sana yedireceğim bunu.
Tamam. Otur kız, otur kız.
Önce sen ye bu sefer.
Hayır, sen yiyeceksin.
Hayır, sen yiyeceksin işte.
Yani benim doğum günüm tabii ben yiyeceğim.
Sonra yorum yap bize.
Bir dakika anlamadım, hayır. Çok güzel.
Oha. Harika olmuş.
Burada bakliyat mı var?
Avokado.
Avokado mu var?
Üstünde. Güzel olmuş değil mi?
Efsane. Ellerine sağlık sevgilim.
Bakar mısınız?
Güzel. Hadi bir tane daha yiyelim.
Hadi gel bir tane daha yiyelim. Huzurlarınızda.
İşte biz böyle yiyoruz yemeğimizi.
Paylaşacaksınız.
Sen neden çok yiyoruz? Çünkü daha 30 saniye oldu, ikinci dilimimizi yiyoruz. İnsanlar bu 15 dakikada yiyor en aşağı.
Kameraya sığmadım. Mükemmel olmuş yalnız. Değil mi?
Hı hı. Dedim sen dünyaya bu açıdan mı bakıyorsun?
Evet. <laughs> O zaman ağzımız kalın dolu gel. Al bakalım. Bir dakika. Bak şimdi.
Kahve içer misin?